Merhaba, merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün sizlerle nasıl mod yüklenir ve nasıl mod kurulur onu göstereceğim. O yüzden modsun nasıl yükleneceğini onu göstermeyeceğim. Sadece Forge nasıl yüklenir onu göstereceğim. Zaten mod nasıl yüklenir de orada gösterir. Şimdi giriyoruz Chrome'umuza. Evet, Google. What? Google'a giriyoruz. Buraya Minecraft Forge şunu alın. Şöyle files.minecraft Forge, zaten bunun linkini aşağıda atacağım. Şöyle bir şey çıkacak. 1.7.10. Bu arada önemli uyarı. Minecraft'ınızda 1.7.10 yüklü olması gerek beyler. 1.7.10 normal sürüm yüklü olması gerek. Modu rahatça kurabilsin diye. Yüklü bende. Sonra buradan geleceksin 1.7.10, şuradan bunu seçeceksiniz. Sonra burada size hangi ne nasıl indireceğiniz. Buraya installer win ne basın. Burada 6 saniye bekleyin diyor. Ondan sonra indirirsiniz. Şöyle bir dosya gelecek. Tamam, masa üstünüze gelmeyecek. Buradan indirilen buradan gelir. Forge'yi açıyorsunuz beyler. Hadi. Ha. Direkt install client'a basıyorsunuz ve ok diyorsunuz. Ben ok demeyeceğim çünkü benden mutlak kurulu. Sonra mods nasıl atılır? Çok kolay. Şimdi bekle. Şuraya çalıştıra geliyorsunuz beyler. Yüzde data yüzde nokta Minecraft. Bunun içine direkt bak, hiçbir yere atmadan direkt mods klasörünü atıyorsunuz beyler. Şu klasörü atıyorsunuz. Ondan sonra işlem bitiyor. Oyuna girip oynayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.